Herkese merhabalar. Ben klinik nöropsikolog Beste Uysal. Bu YouTube videomuzda Udemy'ye eklediğimiz temel klinik nöropsikoloji eğitimimizin tanıtımını yapıyor olacağız. Öncelikli olarak ben birazcık eğitimin içeriğinden bahsedeceğim. Hangi konu başlıklarını konuştuğumuzdan ve bu konu başlıklarının altında ne gibi konulardan bahsettiğimizden bahsedeceğim. İlk olarak 10 tane konu başlığımız var bu eğitimimizde. Oldukça kapsamlı olmasına özen gösterdik hazırlarken. Birinci konu başlığımız klinik nöropsikoloji nedir? Böyle bir 101 girişiyle başlıyoruz. Nöroanatomiye giriş, yürütücü şebeke ve bozulmaları, bellek işlevleri ve bozulmaları, dil işlevleri ve bozulmaları, karmaşık görsel algı işlevleri ve bozulmaları olmak üzere tam 4 tane bilişsel işlev şebekesini ayrı konu başlıkları halinde anlatıyor olacağız. Bundan sonrasında biraz hastalıklara giriş yapacağız, biraz kliniğe giriş yapacağız. Nöropsikoloji ve psikiyatrik hastalıklardan bahsedeceğiz. Ardından nöropsikoloji ve nörolojik hastalıklardan bahsedeceğiz. Ve son olarak da klinik nöropsikolojinin çalışma alanları olan nöropsikolojik değerlendirme ve bilişsel rehabilitasyon konularını açıyor olacağız. Şimdi bunları biraz daha detaylı anlatayım sizlere. İlk bölümümüz klinik nöropsikolojiye giriş bölümü. Biraz böyle 101 niteliğinde bu alanın ne olduğu, bu alanda çalışan kişilerin ne gibi hizmetlerle uğraştığı ve hangi konularla çalıştığına dair soruları cevaplıyor olacağız. Burada bir kavram karmaşasını da aslında çözüyor olacağız. Nöropsikoloji ne, klinik nöropsikoloji ne, bunun sinir bilimden farkı ne gibi. İlk başlangıcımız bu şekilde olacak. Ardından nöroanatomiye giriş bölümümüzde çok küçükten de olsa, çok ayrıntıya girmesek de merkezi sinir sistemini, beyni, nöronları yakından tanıyor olacağız. Bu bölümde aynı zamanda beyin görüntüleme yöntemlerinden de kısaca bahsediyor olacağız. Ardından bilişsel işlev şebekelerine giriş yapacağız ve her birini değerlendireceğiz tek tek. İlk konumuz bilişsel işlev şebekelerinden ilki yürütücü şebeke ve bozulmaları. Bu bölümde aslında karmaşık dikkat işlevleri, sosyal biliş işlevleri ve entelektüel işlevler diye üçe ayırdığımız yürütücü şebekeyi anlatacağız. Sonrasında da bunlar bozulduğunda ne oluyor, bunları nasıl değerlendiriyoruz biz klinikte? Biraz bunlardan bahsedeceğiz.
Ardından bellek işlevleri ve bozulmalarına gireceğiz. Biliyorsunuz ki bellek de çok kapsamlı bir konu. Burada belleğin ne gibi sınıflandırmaları var, nasıl değerlendirilir bellek işlevleri ya da bozulduğunda neler olur, bunları anlatıyor olacağız. Sonrasında yine bilişsel şebekelerden devam ediyor olacağız. Dil işlevleri ve bozulmaları konumuz olacak. Burada dil şebekesinden bahsedeceğiz. Dil şebekesinde bozulmalar olduğunda ortaya çıkan afazilerden, onların türlerinden bahsedeceğiz. Ayrık beyin fenomeninden ve bilingualizmden bahsedeceğiz. Ardından karmaşık görsel algı işlevlerine geçiyor olacağız. Burada da görsel agnozilerden, Balint sendromundan, posterior kortikal atrofiden bir demans türü olan ve görsel halüsinasyonlardan bahsedeceğiz. Sonrasında da bilişsel işlev şebekelerini ayrıntılı bir şekilde öğrendikten sonra bu konuyu kapatıp birazcık kliniğe doğru yol alacağız ve hastalıklardan bahsedeceğiz. Burada ilk olarak nöropsikoloji ve psikiyatrik hastalıklar konu başlığımız var. Burada nöropsikoloji ve psikiyatrinin arasındaki ilişkiyi derinden inceliyor olacağız. Psikiyatrik hastalıklarda ne gibi bilişsel işlev bozulmaları görüyoruz? Biz bu noktada klinik nöropsikologlar olarak nasıl müdahalelerde bulunuyoruz? Bu soruları cevaplayacağız. Sonrasında nörolojik hastalıklara giriş yapacağız. Yine nöropsikoloji perspektifinden tabii ki inceleyeceğiz bunu. Tıp perspektifinden değil de hani bunun içerisindeki bilişsel bozulmaları ve bunlara nasıl müdahale ettiğimizi konuşuyor olacağız. Son iki konu başlığımızda ise klinik nöropsikolojinin ana çalışma alanları olan nöropsikolojik değerlendirme ve bilişsel rehabilitasyondan bahsedeceğiz. Nöropsikolojik değerlendirme tanıya yardımcı bir muayene biçimidir. Bu bizim biraz daha tanı tarafında yer aldığımız nokta aslında. Bundan bahsettikten sonra da biraz daha tedavi tarafında yer aldığımız nokta olan bilişsel rehabilitasyondan bahsedeceğiz. Bu da bilişsel işlevlerin onarılmasına ve telafi edilmesine yardımcı olarak kişilerin aslında günlük hayat kalitesini arttıran, işlevselliğini arttıran bir süreç. Bunlardan da bahsettikten sonra eğitimimizi tamamlıyor olacağız. Son olarak sözü Simay'a devretmeden evvel eğitimimizin temel amaçlarından da bahsetmek istiyorum. İlk olarak tabii ki biz psikoloji öğrencilerinin isteklerini gözetmeye çalıştık. Çünkü bize gerçekten çok fazla mesaj geliyor ve özellikle psikoloji öğrencileri ve yeni mezunlar nöropsikoloji alanını daha iyi tanıyabilmek için ve hatta bunun bir alt alanı olan klinik nöropsikoloji alanını da daha yakından tanıyabilmek için neler yapabileceklerine dair sürekli sorular yöneltiyorlar bizlere.
Biz de bu alanın daha yakından tanınması, çalışma alanları hakkında bilgi verebilmek ve nöropsikolojinin temel konularını aslında giriş niteliğinde de olsa öğretebilmek amaçlı bu eğitimi hazırlama kararı aldık. Bizim bugüne kadarki gözlemlerimize göre ve sizlerden aldığımız geri bildirimlere göre nöropsikolojiye olan ilgi aslında giderek öğrenciler arasında artıyor. Ama buna karşılık ne yazık ki özellikle ülkemizde öğrencilerin bu alanda kendilerini geliştirebilecekleri çok fazla kaynak yok. Bizler bile bir şeyler önerirken ne yazık ki bir staj için bir yer öneremiyoruz ya da ekstra bir eğitim, nitelikli bir eğitim öneremiyoruz. Bu sebeple de dedik ki bunu neden biz yapmayalım ki? Ve 101 kodlu bir lisans dersi niteliğinde bir bilgi akışını sağlayabileceğimiz bir eğitim planlamayı en başından beri bir amacımız haline getirdik. Bu sebeple de aslında bunu böyle Udemy'de nispeten ulaşılır bir fiyata sizlere sunmak istedik. Bunun yanı sıra bizim görüşümüze göre bu eğitimden yalnızca psikoloji öğrencileri değil, farklı alanlarda çalışan ruh sağlığı uzmanları da aktif olarak faydalanabilirler. Çünkü bu aslında temel bir klinik nöropsikoloji bilgisi sunduğu için ve klinik nöropsikoloji çok interdisipliner bir alan olduğu için hem klinik psikologlara, hem rehabilitasyon merkezlerinde çalışan psikologlara, hastanelerde çalışan psikologlara daha sağlıklı değerlendirmeler yapma imkanı sunabilir diye düşünüyoruz. Dolayısıyla illaki psikoloji öğrencisi olmaya gerek yok bu eğitimi almak için. Bu alanda çalışan uzmanlar da bu konuda temel bilgi sahibi olup bakış açılarını genişletebilirler bize göre. Şimdi sunumun devamında eğitimin kazanımlarını anlatması için sözü Simay'a devrediyorum. Çok teşekkürler.
Teşekkürler Beste. Ağzına sağlık. Ben de tanıtım videomuza eğitimimizin kazanımları ile devam ediyorum. Temel klinik nöropsikoloji eğitimini tamamlayan öğrenciler ve meslektaşlarımızın farklı farklı kazanımları olacaktır. Hali hazırda çalışan psikologların kazanımlarına bakacak olursak, alanda çalışan psikologlar bu eğitimden sonra temel bilişsel bozulmalar konusunda yakından bilgi edinerek bunlar hakkında farkındalık kazanabilecek ve böylelikle bir uzmana başvurulması gereken durumları fark edebilecek ve uygun yönlendirmeleri yapabilecektir. Bilişsel değerlendirme uygulaması yapan ve psikolojinin nöropsikoloji dışındaki bir alt alanında uzman bir psikolog bu eğitimi aldıktan sonra edineceği teorik donanım ile bilişsel değerlendirme uygulamasını daha sağlıklı bir şekilde yapabilecek. Bunların yanı sıra alanda çalışan psikologlar bu eğitim ile birlikte psikiyatrik veya nörolojik rahatsızlıkların bilişsel işlevleri nasıl etkilediğini yakından tanıyacak ve böylelikle bir müdahale gerektiğinde bunu erkenden fark edebilecek.
Psikoloji öğrencilerinin kazanımlarına bakacak olursak, bu eğitim ile birlikte psikoloji öğrencileri klinik nöropsikoloji alanını daha yakından tanıyabilecek ve böylelikle ileride bu alana yönelip yönelmeme konusunda daha sağlam temelli bir şekilde karar verebilecekler. Bunun yanında psikoloji öğrencileri beynin işleyişi, bilişsel işlevler ve bozulmaları konusunda yakından bilgi sahibi olacak ve böylelikle bu eğitim süreçlerinde ilişkili derslerine katkı sağlayabilecek ve bir temel oluşturabilecek. Eğer bir psikoloji öğrencisi klinik nöropsikoloji alanında ileri düzey uzmanlık eğitimi almaya karar verirse, bu eğitim sayesinde ileri düzey eğitime sağlam bir teorik altyapıyla başlayabilecek. Peki Udemy'deki bu eğitim kimler tarafından hazırlandı? Öncelikle bendeniz klinik nöropsikolog Simay Bayatlı. Ben Bilkent Üniversitesi Psikoloji Bölümünden onur derecesiyle mezun oldum ve daha sonra Hollanda'daki Groningen Üniversitesi'nde klinik nöropsikoloji alanında yüksek lisans eğitimimi yine onur derecesiyle tamamladım. Kariyerim boyunca çeşitli lablarda ve bir nöroloji kliniğinde çalışarak araştırma ve klinik deneyimler elde ettim. Şu anda Kaizen Nöropsikoloji'de demanslı bireylerin yakınlarına eğitim ve destek veriyorum. Eğitimi hazırlayan diğer hocamız ise biraz önce dinlediğiniz klinik nöropsikolog Beste Uysal. Beste, Özyeğin Üniversitesi Psikoloji Bölümünden mezun olmuş ve yüksek lisans eğitimini Hollanda'daki Groningen Üniversitesi'nde klinik nöropsikoloji alanında tamamlamıştır. Türk Psikologlar Derneği'nden nöropsikolojik değerlendirme eğitimi almış ve Çapa Tıp Fakültesi Nöropsikoloji Laboratuvarı'nda staj yapmıştır. Şu an ise MEF Üniversitesi'nde Demans ve Bakım Veren Yükü Araştırma Grubu'nu yönetmekte ve Kaizen Nöropsikoloji'de ise bakım verenlere psikoeğitime destek vermektedir. Peki bu eğitime kimler katılabilir? Eğitime katılmak için herhangi bir ön koşul yok. Klinik nöropsikoloji alanına ilgi duyan herkes bu eğitime katılabilir. Eğitimimiz 10 bölüm içerisinde toplam 22 dersten oluşmaktadır. Her bölümün sonunda o bölüm ile alakalı 10 soruluk çoktan seçmeli bir sınav vardır. Eğitimin toplam süresi 3,5 saattir. Son olarak da eğitim ile ilgili bazı önemli noktaların üzerinden geçmek istiyoruz. Bu eğitim sadece klinik nöropsikoloji alanında teorik bir altyapı sağlar ve kesinlikle nöropsikolojik değerlendirme veya rehabilitasyon uygulamak için uygulayıcı yetkinliği ve sertifika vermez. Eğitim sonunda Udemy tarafından eğitimi tamamlayanlara bir katılım belgesi verilmektedir. Ancak bu katılım belgesi kesinlikle herhangi bir ünvan veya resmi bir yetkinlik kazandırmamaktadır. Klinik nöropsikolog ünvanı yalnızca klinik nöropsikoloji yüksek lisans eğitimi tamamlanınca alınabilmektedir. Tanıtım videomuzu sonlandırmadan önce biz kimiz ve ne yapıyoruzdan da biraz bahsederek size kendimizi tanıtmak isteriz.
Kaizen Nöropsikoloji alanında uzman kişiler tarafından 2021 yılında kurulan bir oluşumdur. Hedeflerimizin arasında klinik nöropsikoloji uygulamalarının yaygınlaşmasına destek olmak, nörolojik ve psikiyatrik hastalıklar sonucu bilişsel işlev kaybına uğramış kişilere ve bu kişilerin bakım verenlerine destek sunmak ve meslek etiğine bağlı kalarak bilgiyi ulaşılabilir kılmak yer almaktadır. Bu kapsamda hem öğrencilere hem de hasta yakınlarına destek olabilmek amacıyla düzenli etkinlikler gerçekleştirmekte, sosyal medya üzerinden bilgilendirici paylaşımlarda bulunmaktayız. Bunun yanı sıra da oluşturduğumuz 8 haftalık demans Alzheimer hasta yakınları için psikoeğitim ve destek programı ile demans yakınlarına destek hizmeti sağlamaktayız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Burada yazan iletişim kanallarından biri aracılığıyla bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Ve temel klinik nöropsikoloji Udemy eğitimimizin linkini aşağıdaki açıklamada bulabilirsiniz.